Herkese tekrar merhaba, yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde e, codewars nokta com diye bir site var. Bu sitede bir size challenge'lar veriliyor. Bu challenge'lar sayesinde işte kendi hani seçtiğiniz diller üzerinde o challenge'ı yapmaya çalışıyorsunuz. Örneğin mesela size bir saati, e, yani saat dilimi girilmiş. Mesela bir saat bir dakika elli, e, saniyede otuz diyelim mesela, otuzuncu saniye. Yani saati bir elli, saniyede otuz. Bunu size millisecond yani bir saniyeye çevirmenizi vesaire istiyor. Tabi dilleri falan kendiniz seçebiliyorsunuz kayıt olduktan sonra. Buraya gelip kata dedikten sonra difficulty'nizi ayarlayabiliyorsunuz. Hani hangi zorlukta challenge'lar yapmak istiyorsunuz. Ben en başta sekiz kuyu bütün en kolaylarından başlayarak sonuna kadar gitmek istiyorum mesela. Mesela Beginner Series bir, School Paperwork demiş. İngilizce bu arada site. Hani burada kısaca diyor ki arkadaşların Ee, copy, kopyasını almanı istiyor diyor bazı ödevlerini diyor. Sınıfta e, e, yani n tane sınıf arkadaşım var ve m tane de sayfalar var diyor. Yani toplamda kaç tane sayfa yapman lazım diyor. Not düşmüş mesela burada. Paperwork beş. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş olması lazım. beş tane arkadaşım ve beş sayfa varsa her biri için beşer sayfa. Yani beş kere beş. N sıfırdan küçükse ya da M sıfırdan küçükse sıfır, sıfır döndürmesi lazım diyor. Waiting for tamamdır. Buradan geldikten sonra train diyorsunuz. Dilini seçiyorsunuz tabii ki de. Happy coding. Mesela ne demiş? Gene dediğimiz gibi yapacağız. Ee, return if diyeceğiz. N, N ya da M fark etmeksizin. Bunlardan bir tanesi sıfırdan küçükse bizim yaptıracağımız şey neydi? Return sıfır, yani sıfır döndürmemiz lazım. Hatalı bir sonuç çünkü ikisi de sıfır olduğu için sıfır döndürmemiz lazım. Yani return sıfır, aynen. E zaten biz niye bunu if'le yapıyoruz ki? Zaten normalde de hani yok aslında küçük olduklarında direkt sıfır döndürmemiz lazım. Şimdi şey yanlış olmasın. Eksi beş olsa mesela eksi beş eksi beş yirmi beş döndürecek. O yüzden yine bunu yapmamız lazım. M küçük sıfır. Tabi siz farklı yollardan da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Return sıfır diyeceğiz direkt. Else, yani bunlardan bir şey yoksa bu sefer de return n çarpı m. Test edelim bakalım. C T R L S tuşlarına bastığımda test yaptı. Şuradan test yapabilirsiniz. Attempt diyelim. Girişimde bulunsun, hani göndersin. Tamamdır. Bütün testlerden geçti. Bütün testlerden geçtikten sonra submit diyorsunuz. Çözümünüzü yolluyor. Final solution. Daha sonrasında size puan veriyor. Bu puan sayesinde de kendi e, seviyenizi arttırabiliyorsunuz. Bakın mesela bazı farklı bir insan, e, farklı kişiler böyle çözüm yapmış. Bakın. Burada farklı farklı çözümler var. Burada da farklı farklı çözümler var. Yani herkesin kendisine kalmış sonuçta çözüm şekli. Mesela burada farklı çözüm var gördüğünüz üzere. Bunu bitirdik mesela. Başka bir kata çözelim. Zaten burada açıkta. Bunlar benim çözdüklerim. Beginner Series Cockroach diyor mesela. Multiply, Quarter of the Year, Floating Point Comparison. Şimdi biz buradan dilimizi seçelim. C Sharp dilinde yapacaktık.
Bazıları e, farklı dillerde seçiyor. Biz sadece C Sharp'ta yapacağız. Tekrar sekiz Q'ya tıkladım. sekiz Q olacak, evet. Şimdi bakalım ne var mesela burada. Switch it up. Neymiş bu mesela? Evet, şimdi e, bizden şey istiyor. İşte sıfır ile dokuz arasındaki sayıları, rakamları, yani bütün rakamları kelime olarak e, geri döndürsün diyor. Yani mesela sıfır ise sıfır, yani sıfır yazdırarak ama sayı olarak değil. Mesela e, bunu nasıl yapabiliriz? Switch case de yapabiliriz aslında. Switch diyeceğiz. Number diyeceğiz. Daha sonrasında switch case için şeyimizi açacağız. Süslü parantezlerimi. Buraya hepsini yazacağız. Case bir. Şu an aklıma daha kısa bir yöntem gelmiyor. Hemen buraya yazalım mesela. Case bir. Şunu şöyle yapalım. Case bir diyelim. Return. Vallah. Return bir. Tamam. Ee, try using a switch statement. Bakın, switch statement kullanın diyormuş zaten. Şimdi başka bunların hepsini bir kopyalayalım. Ama bir de break yazalım ki şuraya sıkıntı olmasın. Tamam. Allah, yanlışlıkla test yolladık. Tamam, sıkıntı yok şu an. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaç oldu? Şimdi sıra sıra yazalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben de yukarı koyacağız sıfır için. Allah. sıfır döndürdüğüm sıfır durumunda ne olacak? Bizim numaramız sıfırsa sayımız sıfır yazacak. iki ise iki yazacak. üç ise üç, dört ise dört, beş ise beş, altı ise altı. Allah, yanlış oldu. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bakalım çalışıyor mu? Şu an hepsinden geçti. Default bir value olarak da boş bir e, string döndürecek zaten. Evet, gördüğünüz gibi gene attempt dedik, denedik ve doğru çıktı. Bu sefer de solution'ımızı, yani çözümümüzü yollayabiliriz submit diyerek. Yolladık. Mesela birileri e, dictionary oluşturmuş. Mantıklı aslında, bir e, şey gibi sözlük oluşturmuş gibi düşünebiliriz. Sözlüğün içinden dictionary number, mesela birinci e, dictionary şöyle düşünebilirsiniz. Burası key, yani burası anahtar. Bu anahtarın karşılığı ne? One. Mesela buraya return dict number demiş. Dictionary number. Bu number mesela içine bir yazdığımızda, bir dediğimizde direkt biri gönderecek. sıfır dediğimizde sıfır gönderecek. Aslında bu da mantıklı bir seçim olmuş. Burada da switch e, case yapmışlar mesela. Bu da mantıklı. Hepsi mantıklı aslında yani. Bu tamamen size kalmış bir şey bu. Başka bir tane bakalım. Switch up. Find the first non-second keep item. Get the mean of array. Ee, mesela set alarm diye bir queue'muz, yani bir challenge'ımız var. Buna bakalım. Write a function. Şimdi burada ee, bir iki tane parametremiz var fonksiyonumuzun içinde. Bu parametrelerden teki employed, yani çalışıyor muyum? Bir de vacation, tatilde miyim? Eğer ikisi de ee, yani set alarm dediği alarm kuracak sabah kalkmak için örneğin mesela. Ee, ta- çalışan birisiyim, tatildeyim. O zaman benim alarm kurmama gerek yok. Çalışan birisi değilim, tatildeyim, alarm kurmama gerek yok. İkisi de değilim, gene alarm kurmama gerek yok. Ama çalışan biriysem ve tatilde değilsem alarm kurmam lazım. Şimdi bunu bir test edelim.
If diyeceğiz. Hemen bir check ettireceğiz. Employed, if employed true'ysa ve v v diyeceğiz. Ee, vacation'da değilsek yani. Kısaca return true diyeceğiz. Öbür türlü else return false olması lazım sanırsam. Çok basit bir uygulama gibidir. Bakalım. Tamam. Yani buranın true, buranın full true olması lazım. Burası bir olması lazım. Buranın da sıfır olması lazım. Yani burası değilken, burası false'ken, false'ken burası da bir döneceği için bir ve bir olduğu zaman sadece çalışacak. Ona da attempt deyip submit diyelim. O kadar zor bir şey değilmiş bu da. Bakalım başkaları nasıl yapmış. Başka insanlar. Return employed and vacation. Bu da çok basit. Hani if kullanmamış, sadece şey kullanmış. Bu da zaten bir değer döndürüyor ya. Herkesin farklı şekilde yapım yapma şekilleri var mesela. Burada süslü parantezlerle tanımlamamışlar. Direkt şeyle tanımlamışlar falan. Küçük şeyler olduğu için. Evet. Şimdi mesela bir tane ee, filling an array part bir diye bir şeyimiz var. Bir tane dizi istiyorum diyor. İşte bu dizi e, boş bir dizi olmayacak diyor. İşte içinde mesela beş e, uzunluğunda, beş eleman uzunluğunda bir dizi istiyor mesela benden. Bunu sıfır, bir, iki, üç, dört yani sıfırdan n eksi bir yani dizi boyutunun bir küçüğe kadar doldurmamı istiyor. Aslında çok basit bir şey bu. Hemen yapalım. Diyeceğimiz şey integer e, int new e, new array, aynen new array diyeceğiz. Boyutuna gireceğiz. Boyutu n, n tane olacak yani. Kısaca şöyle yazalım. N boyutunda olması lazım. Daha sonrasında for int i eşittir sıfır diyeceğiz. Sıfırdan başlayacak çünkü. I büyük eşit olana kadar, yok büyükken, n'den küçükken aslında. N'imiz beş mesela. sıfır, bir, iki, üç, dört yazdıracak içine. Geri kalanlarını yazdırmayacak. N'i bir arttıracağız. N'i bir arttır. Yok şey i'yi bir arttıracağız. Yanlış olmasın. Şimdi burada yapacağımız şey ne? Her ee, array'imizin her elemanına, şu anki elemanına, i'ninci elemanına yani sıfırıncı elemanına şeyi ata diyeceğim ben. İ'yi ata diyeceğim. Büyük ihtimalle böyle olması lazım ama return new array demedik. Bura eşittir new int olması lazım. R S S cannot be specified in a variable declaration. Böyle olması lazım sanırsam. Tamam. Şimdi bir değer döndürmesi lazım bize. Neyi döndürecek? New array. Bunu döndürecek. Test edelim. Şöyle yapacağız, pardon. Evet, şu an testlerden geçti. Yaptığımız şey burada ne? Bir tane ee, yeni bir dizi tanımlıyorum n boyutunda. Bunu da böyle tanımlıyoruz. Bu dizi. Bu da boyutunu, yeni bir dizi yaratıyor bize RAM'de. Daha sonrasında for döngüsüne sokuyoruz. N bizim dizi boyutumuzdu. N eksi bir tane olacak zaten burada. sıfır, bir, iki, üç, dört. dört tane, beş tane elemanı tanımlıyor ve e, beşe kadar, yani dörde kadar yapıyor bunu. Bizden istenen de buydu zaten. Evet, yollayacağız şimdi bunu. Bakın bunlar da farklı farklı. Çok farklı çözümler var. Tamamen size kalmış bir şey. Aynen bakın. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, bu yeni bir seri olarak yapacağım ben bunu ki böyle hem siz de kendiniz de bakabilirsiniz buradan. Kendinize pratik olarak test amaçlı burada kendinizi geliştirebilirsiniz. Ben de hani kendim yaparken videoyu çekeyim dedim. Takıldığınız yerlere buradan bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada buradakilerin hepsini yapacağız tek tek. Merak etmeyin, hepsi buradakilerin hepsi bitecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.